Manava elma almaya gittiğimizde, bakkala un almaya gittiğimizde bu nesnelerin neyle ölçüldüğüne dikkat ettiniz mi? Şimdi aldığımız maddelerin miktarını nasıl belirlediğimizi, ne kadar aldığımızı, neyle ölçüm yaptığımızı öğreneceğiz. Emel teyze marketten bulgur ve pirinç almış. Terazinin yanına gidip alacağı miktara karar vermiş. Emel teyze 1 kilogram pirinç, 2 kilogram bulgur almaya karar vermiş. Patates, pirinç, bulgur, domates gibi ürünleri almak için ölçüm yapmamız gerekir. Ölçümü teraziyle yaparız. Ürünleri terazide tartar ve tartım sonucunu buluruz. Tartım yaparken terazinin bir tarafına nesneleri, diğer tarafına kilogramı koyarız. Terazide denge sağlandığında nesneyi kilogramla ölçmüş oluruz. Terazideki ürünlerin kaç kilogram olduğunu inceleyelim. Domateslerin kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basınız. Portakalların kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basınız. Portakallar 5 kilogram ağırlığındadır. Etin kaç kilogram olduğunu yazıp kontrol butonuna basınız. Et 2 kilogram ağırlığındadır. Nesnelerin terazi yardımıyla ölçülmesine tartma dediğimizi, tartmayı teraziyle yaptığımızı öğrendik. Artık tek başınıza etkinlik yapabilirsiniz. Soruların yanıtlarını işaretleyiniz. Kilogramla ölçülen ürünleri işaretleyiniz. Kilogramla ölçülmeyen ürünleri işaretleyiniz. Terazideki makarna kaç kilogramdır? Terazideki un kaç kilogramdır? Kutlarım. Artık problem çözmeye hazırsınız. Problem çözme basamaklarını takip ederek problemleri kolayca çözebilirsiniz.
Bir problemi çözerken ilk yapmamız gereken problemi dikkatlice okumaktır. Çünkü okumadan problemi anlayabilmemiz mümkün değildir. Problemin her cümlesini iyice anlarsak, bize nelerin verildiğini ve neyin istendiğini kolayca bulabiliriz. Verilenleri ve istenenleri belirledikten sonra işimiz daha da kolaylaşır. Problemi çözmek için plan yaparız ve yaptığımız planı uygulayıp çözüme ulaşırız. Son olarak sonucumuzun doğru olup olmadığını kontrol etmeyi de unutmamalıyız. Artık birlikte problem çözmeye başlayabiliriz. Nermin Hanım salça yapmak için pazardan 10 kilogram domates almış. Domateslerin 1 kilogramı 3 lira olduğuna göre Nermin Hanım salça yapmak için kaç liralık domates almıştır? İlk olarak problemi anlayalım. Soruların yanıtlarını işaretleyiniz. Nermin Hanım kaç kilogram domates almıştır? 1 kilogram domates kaç liradır? Problemi gerçekten anlamışsınız. Şimdi problemi çözmek için plan yapalım ve planımızı uygulayalım. Problemi çözmek için hangi işlemi yapacağımızı seçelim. Hemen çarpma işlemimizi yapalım. Nermin Hanım salça yapmak için 10 kilogram domates almış ve toplam 30 lira ödemiştir. Boş bırakılan yerleri doldurarak problem kurunuz. Problemlerin yanıtlarını bulunuz. Gonca'nın tartım sonucu 51 kilogramdır. Mehmet'in tartım sonucu ise 94 kilogramdır. İkisinin tartım sonuçları arasındaki fark kaçtır? Bir manavda her bir kasada 9 kilogram üzüm vardır. Manavda 5 kasa üzüm olduğuna göre toplam kaç kilogram üzüm vardır? Ezgi marketten 18 kilogram un, 12 kilogram pirinç, 4 kilogram bulgur almış. Ezgi marketten kaç kilogramlık alışveriş yapmıştır?
Verilen tartma işlemlerini incelediğimizde A seçeneğinde verilen nesnenin 4 kilogram olduğunu, B seçeneğinde verilen nesnenin 5 kilogram olduğunu, C seçeneğinde verilen nesnenin 3 kilogram olduğunu görüyoruz. Demek ki daha ağır olan nesne B seçeneğinde verilmiş. Yanıt B. Çuvallarda 60 kilogram fındık, 50 kilogram ceviz ve 70 kilogram pirinç var. Seçeneklerde verilen ifadeleri inceleyelim. A seçeneğinde diyor ki, fındık cevizden 10 kilogram ağırdır diyor. 60'tan 50'yi çıkardığımızda 10 kalır. Bu ifade doğru. B seçeneğinde diyor ki, pirinç fındıktan 20 kilogram ağırdır. Pirinç 70 kilogram, fındık ise 60 kilogram, çıkardığımızda 10 kalır. 10 kilogram daha ağırdır. Yani 20 kilogram değil. Dolayısıyla B seçeneğinde verilen ifade yanlış. Yanıt B. Derya ile Mina'nın kilolarının toplamı 38 artı 29'dan 8, 9 daha 17, 17'nin 7'si elde var 1, 3, 2 daha 5, 1 de elde 67 kilogram. 3 arkadaşın toplam kiloları 94 kilogram. O zaman 94'ten 67'yi çıkarırsak Zeynep'in kilosunu bulmuş oluruz. 14'ten 7 çıkarsa 7, burada 8 kaldı. 8'den 6 çıkarsa 2. Demek ki Zeynep 27 kilogrammış. Yanıt B.